Anımı anlatıyorum. Şimdi ben bu yaz tatilinde bu kanalı açtım, sonra okul açıldı. Kimsenin kanalımdan haberi yok ve galiba o zamanlar yüz abonem vardı. Yanlış hatırlamıyorsam yeni geldim, sıraya oturdum. Sonra böyle arkamda Esat kanalından bahsediyordu o zamanlar. Okula yeni geldim, bir şey bilmiyorum. Yani okul değiştirdim. Neyse sonra ben de dedim ki benim de kanalım var dedim. Geç buraları, ben de verdim. Sonra böyle benim olduğum tüm sıra istedi. Verdim, böyle böyle tüm sınıfa verdim ama üç beş kişi abone olmuş. Ben de abonem artar diye vermiştim, vermez olaydım. Neyse sonra ben böyle video atıyorum. Bazı takipçilerim bilir. Bizim hocaları puanladım diye video attım. Sonra karşı sınıftan Esila geldi. Kankam bu arada. Ben hocanın keşfetine düşmüşüm. Hangi hoca? Sizce? Dur ben söyleyeyim. Fen hocasının. Geldi Esila, kanka fen hocasının keşfetine düşmüşsün dedi. Ben de dedim ki hay şansıma. Ama ben hocayı çok seviyorum, aşırı kafa dengi, turcu, hıyartör diyor. Baya kafa dengi. Neyse sonra fen hocası Esila'nın dersinde kim paylaştı demiş. Benim. Zekalı o kankam da benim paylaştığımı demiş. Hoca herkese bin eksi vermiş sonra. Karşı sınıftaki herkese ellinin altında sözlü notu vermiş. Hemen o videoyu silmemi söyledi. Ve kızdı baya ama anlamadığım tarafı. Ben iyi şeyler dedim. Neden sinirlenmiş hoca? Neyse sonra bizim sınıftan Salih geldi duydu. Gidip bizim sınıfa söylemiş, herkes bana yükleniyordu. Ama nasıl? Allah belanı versin. Sen kankam olamazsın diyordu herkes. Sonra baya yakın kankam olan Eylül geldi. Dedi eğer hoca bize de elinin altında not verirse kankalıktan reddederim seni dedi. Ben de o kadar üzüldüm ki anlatamam. Ben kötü bir şey yapmadım dedim sonra sırama. Gittim başımı koydum. Ağlamaya başladım. Nasıl ağlamayayım? Herkes üstüme geliyor. Sonra ders başladı, fen hocasıyla konuştum. Dedi ben sadece o sınıfa verdim o notu dedi herkes. Duydu, özür diledi benden. Ama hala sinirlerim bozuk. Neyse sonra o sınıftaki kızlar bana bulaştı, bazıları da imza istedi. Ben tek bizim sınıf biliyor benim kanalı diyordum. Ama resmen şey. dört beş sınıf biliyormuş. Gün geçtikçe herkes imza istemeye başladı. Ben de artık yeter dedim. İsteyenlere vermiyorum. Artık bıktım çünkü onun yüzünden karşı sınıf bana bulaşıyor. Patladım artık dedim, üç yüz abonem var sadece dedim. Yeter bulaşmayın artık dedim. Benden bin kat daha abonesi olanlar var, onları bulun dedim. Sonra disipline girmişler. Yanlış okudu, metin okuma gitmişler diyecekti. Neyse bizim sınıfta Kerem elini kırmış geldi bana, imza at dedi bende. O kadar kırmış diye attım. Bu kadardı anlayacağınız, ben kanal açınca tek bana mı bu oldu? Anlamadım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Siz siz olun, kimseye vermeyin kanal isminizi. Benim kanalı hocalar inceledi, baya korktum ama bir şey demediler. Neyse bay bay aşklarım.